Luca Muhasebe Yazılımı, Enflasyon Düzeltmesi Örnek Uygulaması. Enflasyon düzeltmesi uygulaması için, muhasebe modülü, yeniden değerleme, enflasyon muhasebesi, enflasyon düzeltmesi, enflasyon muhasebesi, mizan alanına geliniz. Karşınıza parametre ekranı gelecektir. Parametre seçimleri hafızaya alınmaktadır. Bir sonraki seçiminizde seçili olarak gelecektir. Seçimi yapıp tamam butonuna basıyoruz. Parametre seçiminize göre, mizan görünümü karşınızda yer almaktadır. Bu alanda gelen listede hesaplar parasal, parasal olmayan durumu sistem tarafından otomatik tanımlanmıştır. İstenirse değişiklik yapılabilir. Örnek düzeltme işlemi için, hesap seçini yapıyoruz ve ardından ekranın sol alt tarafında bulunan düzelt butonuna basıyoruz. Filtre ekranındaki parametre seçimlerine göre, düzeltme dönemi ve ona bağlı olarak düzeltme, taşıma katsayısı otomatik gelmektedir. Enflasyon fark hesabı ve enflasyon düzeltme hesabını altı yüz doksan sekiz sistem tarafından otomatik açma özelliği bulunmaktadır. Açılacak hesap kodları ve adları ekranda yer almaktadır. Hangi hesap grubunda düzeltme işlemi yapılıyor ise sistem, ilgili fark hesap koduna doksan dokuz kırılımını ve altına doksan dokuz nokta altı yüz doksan sekizli alt hesap tanımını düzelt butonuna basıldığında tanımlayacaktır. Hesap kodu alanlarında, önceden tanımladığınız hesabı kullanabilir veya F on butonu ile yeni hesap açabilir ve tanımlayabilirsiniz. Düzeltme ekranında, taşıma düzeltme katsayıları otomatik hesaplanmaktadır. Bilanço giriş tarihi ve bir önceki düzeltme dönemleri alanlarında belirtilen tarihlere göre sistem otomatik olarak katsayıyı hesaplayacaktır. Katsayılara göre, düzeltilmiş değer otomatik hesaplanacaktır.
Düzeltme yöntemi alanlarında, ilgili hesap grubuna göre düzeltme yöntemini seçerek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Örneğimizde, gerçek yöntem seçip düzeltmeyi kaydet ve sonrakine geç butonuna basıyoruz. Sistem, düzeltmeyi yapar, ilgili hesap kodlarına göre seçili dönemin son gününe muhasebe fişini oluşturur ve sonraki seçili hesabın düzeltme ekranına geçer. Düzeltmeyi kaydet ve sonrakine geç butonu ile düzeltme işlemine devam edebilirsiniz. Düzeltme işlemi tamamlandıktan sonra ekranda yapılan işleme ilişkin bilgi notu karşınıza gelecektir. Düzeltme uygulanan hesabın, fark hesabında düzeltilmiş değeri görebilirsiniz. Yapılmış düzeltmeler alanından düzeltme işlemlerine ulaşabilirsiniz. Sil butonu ile seçili düzeltmeyi iptal edebilirsiniz. Oluşturulan muhasebe fişlerini, fiş listesi alanından fiş kategorisi enflasyon düzeltme fişi olarak seçip ulaşabilirsiniz. Sermaye düzeltmesi, örnek işlemi. Parametreden, ilgili hesap grubu seçimi yapıyoruz. Düzeltme yapılacak sermaye hesabını seçip, düzelt butonuna basıyoruz. Enflasyon fark hesabı ve enflasyon düzeltme hesabı otomatik tanımlanacaktır. İstenildiğinde değişiklik yapılabilir. Sermayeyi oluşturan unsurlara göre düzeltme yapmak için sermaye düzeltmesi seçeneğini işaretliyoruz. Sermayeyi oluşturan unsurları işaretleyip verileri giriyoruz. Yazılan tarihlere göre katsayılar otomatik hesaplanacaktır.
Girişler tamamlandıktan sonra, düzeltmeyi kaydet ve sonrakine geç butonuna basıp işlemi tamamlayıp muhasebe fişini oluşturabilirsiniz. Yenile butonu ile mizan listesini yenileyip düzeltme hesabında bakiyeyi görebilirsiniz. Sabit kıymet, örnek düzeltme işlemi. Enflasyon muhasebesi alanından, sabit kıymet enflasyon düzeltmesi menüsüne geliniz. Parametrelere göre, listele butonuna basınız. Sabit kıymet kodunun yanındaki kutucuğu işaretleyip, düzelt butonuna basınız. Enflasyon fark hesabı ve enflasyon düzeltme hesabı otomatik tanımlanacaktır. İstenildiğinde değişiklik yapılabilir. Sabit kıymetin veya işletmenin durumuna göre taşıma düzeltme katsayısı otomatik hesaplanacaktır. Örneğin sabit kıymet önceden yeniden değerlemeye tabi tutulduysa, katsayı hesabı yeniden değerleme tarihine göre yapılacaktır. Eğer yeniden değerleme işlemi yok ise alış tarihi düzeltmeye esas tarih olarak alınacaktır. Kontroller yapıldıktan sonra, düzeltmeyi kaydet ve sonrakine geç butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. İlgili kartın çift tıklama ile detayına ulaşabilir ve enflasyon düzeltmesi alanından oluşturulan düzeltme kaydını görüntüleyebilirsiniz.
Sabit kıymet kartlarında yer alan, reel olmayan finansman maliyeti hesaplamalarını yapmak için, düzelt butonuna bastığımızda, gelen pencerede reel olmayan finansman maliyeti alanının açıldığını görüyoruz. Kartta bu bilgiler yok ise kutucuğu işaretleyip, bu alandan da verileri girebiliriz. Seçimlere ve tarih bilgilerine göre, reel olmayan finansman maliyeti hesaplama tablosu oluşacaktır. Kontroller yapıldıktan sonra, düzeltmeyi kaydet ve sonrakine geç butonuna basıyoruz. Düzeltme kaydına, ilgili sabit kıymet kartından ulaşılabilir.